Ay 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 ay. Maşallah maşallah. Pilav, nohut, et. Onda ne var acaba? Onda ne var abi?
Abi Allah'ın izniyle burada 10 bin kişilik yemek var abi.
O da mı et?
O da et abi. Aynı şekilde karışık.
Bu niye ters geldi abi?
Abi düzelteceğiz onu abi.
Hoş bulduk.
Düzelteceğiz abi.
Eyvallah. Önce hanımefendiler yiyecekler.
Düzelteceğiz. İnşallah Cuma'dan önce bayanlara ikramımız var. Cuma'dan sonra da erkeklere var abi.
Erkeklere var. Eyvallah. Yoğun bir çalışma var değerli dostlar.
Evet.
Bu alanda mı yiyecekler abi?
Evet abi, burada yiyeceğiz yemeğimizi.
Kuyruk olacak, herkes alacak.
Evet abi.
Abi nasıl yapıyoruz bu işleri? Hayra sanat, taşın altına millet elini koyuyor değil mi?
Abi biz evet hep burası bağışlarla geliyor.
Eyvallah.
Yani bir firmamız var. Hani önde gelen bir firmamız etimizi karşılıyor. Geri kalanı da köydeki vatandaşlar, eşimiz, dostumuz karşılıyor.
Ama çok kalabalıksınız maşallah ya.
Evet, 6.000 7.000 kişi falan bekliyoruz şu an.
Rahat var abi.
Var var. Aha, var şu an.
Rahat var abi. Allah razı olsun emeği geçen herkeslerden.
Yani verenden de Allah razı olsun. Burada hiçbir şey ziyan etmemeye çalışıyoruz abi.
Eyvallah. Ekmekler değerli dostlar, kazanlar kaynıyor. Anam! Selamun aleyküm. Abi, gençlere kolay işi vermişler.
Aşçılarımız burada.
Ne kadar delikanlı varsa hepsi dükkanda bak. Gözünüz delikanlı görsün.
Maşallah.
Delikanlı görsün abi. Abi hepten delikanlı. Askere gidecek neredeyse. Abi zaten delikanlı. Abi hepten delikanlı. Abi en ihtiyarları benim diyor. Vallahi işi Bolu'nun en baba aşçılarına teslim etmişler. Ablalar da burada imece usulü kazanları yıkıyorlar. Abi hepsi doldu mu bunların, dolacak mı?
Hepsi dolu efendim.
Dolu mu şu an? Bakarım bak. Bak abi. Bak abi. Ana dolu. Dolu. Kapat abi.
Aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç.
Kapat abi. Kapat. Abi bir tencerede biz sponsoruz, ne olacak? Abi kaç tencere yaptık?
30.
30 tane böyle tencere.
Evet.
8-10 bin kişilik var.
Var var.
Eyvallah, yarım ton değerli dostlar. Kısmi kısmi dışarıya doğru gidiyor burada. Orada kaynayan ne var abi? Kemik suyu. Şuraya bir geldim abi. Bu gördüğünüz pirinç Çorum, Kargı, Osmancık pirinci. Evet, karıştırın abi. Çorum pirinci. Bolu'dayız. Bolu merkeze bağlı Tekke Işıklar Köyü Ümmü Kemal etkinliklerindeyiz.
Evet, Tekkeşikler Köyü'nde. Aynen.
Burada insanlara ikram da yapılıyor, türbe ziyareti yapılıyor, cuma namazı kılınıyor. Bolu akın akın buraya geliyor. Bunda ne var abi? Sen aç şunu da abi.
Bir açı bildi.
Aç abi.
Bunda
Anam! Bu ne abi?
bu uzatıyor.
Bunu ne yapacağız abi?
Bu kavurma yinecek kavurma, kavurma, kuzu kavurması.
He? Bu da kavurma olacak, doğru mu abi?
Bunu da en son üzerine vereceğiz abi.
Evet tabii tabii aynen.
Yani ha?
En son abi. Suyuyla beraber.
Evet, evet.
Eyvallah değerli dostlar, kemikleri görüyorsunuz, suyuyla beraber kaynıyor.
Bu köyümüzün hayvancılık yapan vatandaşların küçükbaş, onlar bağış yapıyor kuzuları.
Bağış yaptılar abi.
Ha? Aşağı yukarı 500 kilo pirinç, 500 kilo et kullandık.
Vallahi bir ton malzeme harcanmış değerli dostlar.
Bir ton malzeme harcadık. Harcıyoruz.
Gel buraya ustamıza. Ustam bu.
Bu da dana eti efendim.
Dana eti.
Evet.
Eyvallah, bu da pilavların üstüne gidecek.
Bu da pilavlarımızın, evet efendim.
Abi burada tam bir ekip işi var ya. Asıl işin zorunu bu abiler yapıyor.
Abi bu da pilavlarımızın üzerinde kemik suyu.
Bu da kemik suyu.
Abi bak şuraya bak, kaynıyor.
Kaynıyor mu? Kaynıyor bu.
Bak kenarlara dikkat edin değerli dostlar.
Yağ bu.
Kemiğin böyle yağları dışarı çıkıyor fokur fokur abi.
Evet. Hokur hokur atıyor.
Aşağı yukarı 500 kilo pirinç, 500 kilo ete, 100-150 kiloya yakın da kemik suyu katılacak.
Evet doğru.
Değerli dostlar, burada namaz kılınacak, dualar yapılacak, eve gidilecek, şükredilecek, ondan sonra kafayı vurup yatılacak diyorum.
Aynen doğru.
Vallahi burada şimdi işin en büyük zahmetini çeken nesil aşçı kişi.
Aşçılar.
Onlar da delikanlılar. Biraz sonra şöyle hepsinin görüntüsünü efekt eşliğinde bir fotoğraf gibi ekranlara vereceğiz.
Beraber tabii.
Yolumuza devam edeceğiz. Sonra bu da bu işin dağıtımı var değerli dostlar.
Evet, dağıtım var.
Abla dedi ki programı izliyoruz dedi eşimle beraber dedi. Dedim enişteyi kaybetme, bura çok kalabalık. Elini tut dedim. Tut tut.
Ay canım benim ya.
Kaybolma. Programı izliyorum dedin.
Vallahi çok izliyoruz sizi. Çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Çok güzel programlar yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Herkese çok selamlar.
Ve aleykümselam.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Amin, ne güzel bir temenni ya. Hep böyle neşeli miydi?
Evet, aynen.
He?
Aynen öyle.
Vallahi senin hayat sana güzel. Böyle neşeli <laughs> yengeyle evlisin ya. Devamlı böyle güler mi?
Ne?
Eyvallah, hadi bakalım. Karpuz satan arkadaşlar var. Adana karpuzu gelmiş. Karpuzlarda bir düşüş var bu ara. Sıcaklar geç geldi. Onun için karpuzlar ucuzda diyorlar. Ama akıllı bir iş yapmışlar. Olay şu değerli dostlar. Yani kesmece diyor, olay burada bitiyor. Diyor ki bu şekil çıkar diyor. Doğru mu abi? Memleketlere? Sebenli. Bolu Seben. Şu insanların çok uzun yaşadığı yer. Doğru mu abi? Biliyorum, Bolu Seben'e geldim ya. O evlerde kaldık, taş evlerde. Kirazınız çok meşhur. Bu sene evet. Oraya da mı don vurdu? Evet. Vallahi alınır. Alınır. Bolu Sebenli kardeşlerim de buraya tezgah açmışlar. İşleri üçleri inşallah rast gitsin. Değerli izleyicilerimiz, tabi burada ziyaret yapılıyor ama herkes bir taraftan da ekmeğinin derdinde. Bu abim de traktör getirmiş. Kimisi kavun, karpuz, kayısı getirmiş. Kimisi hediyelik eşya. Abi de belki talibi çıkar diye traktör getirmiş. Kaç bin motor abi?
Abi bu 75 beygir Erkut abi bu.
75 beygir.
Beygir Erkut 4 silindir, çiftçinin gücü.
Çiftçi. Tamam, çiftçiye diyorsun lazım.
Lazım.
Kaça alacağız bunu abi?
Abi bunun fiyatı 2600 lira. Buraya özel.
2 milyon 600 bin lira.
Evet, buraya özel.
Eyvallah. Peki 2 milyon 600'e cumadan önce satamadın. Cumadan sonra millet de aldın. Olacak abi?
2,5'a veririz abi.
2,5'a. 100 bin inerim diyorsun.
He.
Bir baba it de köyün çıkışında çıktı.
İnerim abi.
2-200'e ver sırtına yük olmasını.
Verdim gitti abi.
2-200'e.
He. Seni mi kıralım abi?
Ağzından çıktı laf bak.
Çıktı abi.
Açık mı kapısı?
Açık abi, bin.
Bin sen bin abi. Bin abi bin.
Bin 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 bin.
Bin abi.
Bin abi, sen bin sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abo! Koltuk çok havalı ya.
Pilav göre ayarla.
2 milyon 200 bine. Abi bunda yok yok.
Bu Mercedes.
Değişik değişik vitesler var abi. Aa, adamın bunda uykusu gelir ya. Yerli üretim değil mi?
Yerli yerli Ankara.
Yerli üretim, Ankara üretimi değerli dostlar. Çorum Organize Sanayi Bölgesi'nde üretilip Ankara'ya gönderilmiş. Benim Çorumlu hemşerilerim neler yapıyor maşallah ya. Allah razı olsun diyoruz. Talibini bekliyor değerli dostlar. 2 milyon 200 bine bu traktör gider. 75 beygir, 18 ileri, 4 vites geri. Abi tarlada buğday, muğday, çilek, kavun, karpuz. Yani adam hariç her şeyi hasatta toplar abicim diyorum. Alıcısına hayırlı olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, tam 400 yıldır aşağı yukarı bir gelenek devam ediyor. Geçtiğimiz sene yağmura denk gelmişti ama bu sene hava açık. Biz de sözümüzde durduk. Bolu merkeze bağlı Tekke Işıklar Köyü'ne geldik. Gördüğünüz gibi doluyor, taşıyor alan. Sayın Muhtarım, çok büyük bir emek var. Aynı zamanda da gelenlere ikramlı yemek var. Neler söyleyeceksiniz? Uzun yıllardır süren bir gelenek.
Ne söyleyeyim? Allah yardım edenlerden Allah razı olsun. Her sene geleneksel olarak yapıyoruz bu bayramı işte.
Sadece Tekke Işıklar değil, neredeyse Bolu'nun ve çevre illerin hemen hemen her tarafından insanlar var.
Tabii, tabii.
Çünkü 10.000 kişiye yakın bir kalabalık var.
Her taraftan geliyorlar zaten. Evet, var var.
Gördüğünüz gibi muhtarımız bir taraftan da dolaşıyor, kontrolleri de yapıyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Notu düşüyoruz. Bu sene kaçırmış olabilirsiniz. İzleyenler seneye Temmuz'un ilk haftası Bolu merkeze bağlı Tekke Işıklar ilk cuması geliyorsunuz.
Evet. İlk cuması, evet.
Muhteşem bir kalabalık, muhteşem bir panayır, muhteşem bir dua ve ibadet var diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarımıza.
Ben de teşekkür ederim.
Ya seni televizyonda da görüyoruz, burada da gördük arkadaş ya.
Oo. Abi dur bir dakika.
Hoş geldin, sefa geldin. Kargalı arkadaşım ya.
Abi.
Merhaba abi. Buyurun.
Kaynak yapalım dedik, kaynağı da yapamadık abi. Vallahi billahi ya. Kaynağı da yapamadık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.